Merhaba, Lezzet Tarifem kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yalancı profiterol yapacağız. Kullanacağımız malzemeler: yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, buğday veya mısır olabilir, bir su bardağı toz şeker, bir paket hazır çikolata sosu. Çikolata sosumuz için iki su bardağı süt kullanacağız. Muhallebimiz için bir litre süt kullanacağız. bir adet yumurta sarısı, İsterseniz iki adet de kullanabilirsiniz ama benim gibi yumurta kokusundan hoşlanmıyorsanız bir adet yumurta da yeterli olacaktır. bir paket şekerli vanilya, bir paket sade krem şanti. Krem şantimiz için de yarım su bardağı süt kullanacağız. Ve kedi dilimiz. on sekiz yirmi adet kadar kedi dili kullanacağız. Tatlımızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle muhallebimizin yapımına başlayalım. Bir tenceremizin içerisine bir litre kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Ve sırayla diğer malzemelerimizi içerisine ilave ediyoruz. Unumuzu, nişastamızı ve şekerimizi ilave edip karıştıralım. İçerisine yumurta sarımızı ve vanilyayı da ekleyelim. bir iki dakika kadar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi ocağa alalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Muhallebinizi karıştırmazsanız topak topak olur ve istediğiniz sonucu alamazsınız. O yüzden mutlaka karıştırmaya devam edin. Tenceremizi ocağa alıyorum. Muhallebimiz gördüğünüz gibi hazır. Kaynayana kadar mutlaka karıştırmaya devam edin. Göz göz olmaya başladıktan sonra zaten bu şekilde koyulaşmaya başlayacaktır ve altını kapatın. Şimdi muhallebimizi soğumaya bırakalım.
Ve kapağını kapatalım. Muhallebinizi soğuk bir yere alın. Soğuyana kadar ara ara karıştırın ki üzeri kaymak tutmasın. Şimdi sıcak çikolatamızın yapımına başlayabiliriz. Bir sos tenceremizin içerisine bir paket hazır çikolata sosumuzu ilave ediyoruz. iki su bardağı kadar süt kullanacağım. Ben çikolata sosumun koyu olmasını istiyorum. O yüzden iki bardak süt kullanıyorum. İsterseniz siz hazır paketin üzerinde yazılan tarife göre de yapabilirsiniz. Ve karıştırıyoruz. Sosumuzu ocağa alalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Çikolata sosunuz kaynayana kadar mutlaka karıştırmaya devam edin. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Ve sosumuzun altını da kapatıp soğumaya bırakalım. Hazırlamış olduğumuz muhallebi soğudu. Mutlaka soğuk muhallebi olması gerekiyor. Ilık dahi olursa içine koyacağımız kedi dilleri muhallebinin içinde erir ve istediğiniz tatlıyı elde edemezsiniz. Soğumuş olan muhallebimizin içerisine bir paket sade krem şanti ilave ediyoruz ve yarım su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir mikser yardımıyla çırpıyoruz. Krem şantimizi üç dört dakika kadar mikser yardımıyla çırptık. Gördüğünüz gibi muhallebimiz hazır. Tenceremizin içerisine yaklaşık on sekiz yirmi adet kedi dilimizi parçalar halinde ilave ediyoruz. Bu şekilde üç dört parçaya bölüp içerisine ekliyoruz.
Muhallebimizin içerisine eklediğimiz kedi dillerini güzelce karıştırıyoruz. Ben bu şekilde yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Ve hazırlamış olduğumuz muhallebi içerisine ekliyoruz. Borcamınızı ıslatmaya gerek yok. Bu şekilde döküyorsunuz. Muhallebimizi borcamımıza yayıyoruz. Ve soğumaya bırakmış olduğumuz çikolata sosunu da üzerine döküyoruz. Tatlımız hazır. Tatlımızı buzdolabında üç dört saat kadar soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.